Peki vesveseli olan kardeşlerimiz şunu bilsinler. Birisi devamlı vesveseleniyor. Üç mü kıldım, dört mü kıldım, dört mü kıldım, üç mü kıldım, beş mi kıldım, böyle oluyorsa, bu vesvese hali devamlıysa dönüp o namazı bir daha kılmasın. Ulemamız diyor ki, desin ki bu adam, ey şeytan, benim öyle bir Rabbim var ki üç kılsam bile benden dört kabul edecek. Beş kılsam bile benden bunu dört kabul edecek. Desin, onu bir daha kılıp da şeytanı sevindirmesin. Efendim damladı mı damlamadı mı, böyle bir vesvese var. Acaba akıntı oldu mu olmadı mı? Eğer vesveselendiyse bir adam böyleyse dönüp çamaşırına bakmasın, namazı kılsın, desin ki ey şeytan, benim öyle bir Rabbim var ki böyle yapsam bile benden bunu e, eksiksiz, noksansız kabul ediyor. Yine çok sorulan sorulardan biri. Efendim şeytan vesveseyi getirdi. Benim dilimde acaba hanımı boşadım mı boşamadım mı, dedim mi bunu demedim mi diye. Bu da çok vesveseyle alakalı sorulan sorulardan. Kardeşim sen mazursun. Allah Teala şeytana de ki Rabbim bana öyle bir güvence veriyor ki ağzımdan çıksa bile hükümsüzdür. De ve vesveseye mağlup olma. Allah Teala böyle kardeşlerimizi muhafaza buyursun ama o vesveselenme yerlerinden birisi de Efendimiz hamamdır buyuruyor. Orada eğer birisi böyle yaptıysa, gusül abdesti aldığı yere bevlediyorsa, efendim onda vesvese olur buyurdu. Çoğu böyle başlar buyuruyor aleyhissalatü vesselam.